Weewell W M S sekiz yüz yirmi beş süt saklama poşetleri, anne sütünü güvenle saklamak ve bebeğinize sunmak için ideal bir çözümdür. Anne sütü bebeğinizin sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için en değerli besindir. Ancak bazen bebeğinizi emzirmek mümkün olmayabilir veya sütünüzü saklamak isteyebilirsiniz. Bu durumlarda Weewell W M S sekiz yüz yirmi beş süt saklama poşetleri size yardımcı olur. Bu ürün anne sütünüzü güvenli, hijyenik ve pratik bir şekilde depolamanızı ve kullanmanızı sağlar. B P A içermez, bebeğiniz için güvenlidir. iki yüz mililitre kadar süt alabilme kapasitesine sahiptir. Üzerinde ölçek işaretleri bulunur. Buzdolabında veya dondurucuda saklanabilir. Önceden sterilize edilmiş ve hijyeniktir. Bakteri veya mikroplardan korur. Kendi başına dik durabilir, dolum ve saklama işlemlerinde kolaylık sağlar. Tarih izleme alanı bulunur. Sütünüzün son kullanma tarihini takip etmenizi sağlar. Kilitli yapısı sızıntıların önüne geçer. Weewell W M S sekiz yüz yirmi beş süt saklama poşetleri.